Dönüş! Sen beni suçlamışsın ya hani. Annem senin yüzünden yataklara düştü. Babam senin yüzünden ölümlerden döndü diye.
Evet, hala da haklı olduğumu düşünüyorum abla.
Öyle mi? Bu ne? Siz iki kardeş annemle babamı kalpten götürecek sırlarınızı eve kadar taşımaya cesaret ediyorsunuz ama... Biraz olsun annemi de babamı da düşünseydiniz. Benim dertlerimi, boşanmamı dilinize dolamak yerine iki kardeş size verilen güvene, emeğe saygı duyup gizli gizli iş çevirmezdiniz. Benim dertlerim oldu, sıkıntılarım oldu evet, ailemi üzdüm. Ama çoğu zaman sustum, sırf onlar üzülmesin, akılları bende kalmasın diye. Hiçbir zaman ailemin sırtından vurmadım. Her seferinde tüm gerçekliğimle aileme sığındım. Onların koynunda ağladım, onların koynunda güldüm. Onlara bir keder gelecekse, vaktinden önce öleceklerse benim yüzümden değil, sizin yüzünüzden ölecekler. Şimdi yaşayın bakalım bu sırrınızı nereye kadar yaşayabiliyorsunuz? Meğer üç kız kardeş o evin arka bahçesinde yıllar önce can vermiş.
Canım.
Serdar gider misin?
Dönüş ne oldu?
Serdar bırak!
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.